Van Gölü'nün kuzeyinde Ahlat on sekiz kilometre mesafede e, kıyıda bir alandayız. E, burada bir e, adacığın etrafında yerleşim kalıntıları olduğunu düşündüğümüz bir alan belirledik. Daha sonra hava fotoğraflarıyla belgeleme yaptığımızda düzgün bir yerleşim planı olduğunu gördük. Bölgedeki Urartu yerleşimlerinden dolayı benzerlik taşıdığını düşündüğümüz en erken dönem yerleşimin e, bu tarihlere tekabül ettiğini düşündüğümüz alanın Orta Çağ'da da kullanıldığını düşünmekteyiz. E, alanın havadan fotoğraflarına bakıldığında bir sahil kenti olduğu ama bilimsel açıdan e, Kültür Turizm Bakanlığı aracılığıyla e, yerinde incelemeler ve araştırmalarla e, daha detaylı bilgilere erişileceğini düşünmekteyiz.